Allahu Teala e, Vakıa suresinde ve Er-Rahman suresinde tablo tablo, levha levha cennet hayatından Allah tarif ediyor cennet hayatını bize. Sadece bir ayet. Bu kadar veciz anlatılamaz. Beşer kelamı olmadığı o kadar belli ki insanoğlu olsaydı bunu diyemezdi. Nedir cennet? Allah tarif ediyor. Tek bir satır, kısacık bir ayet. La maktuatin ve la memnu'ah. Kesiklik orada kesiklik ve yasaklık yok. Cennetin tanımı işte.
Eyvallah.
Biraz açalım. Ne demek kesiklik yok? E, bu dünya hayatına göre şekillenmiş olan hayal alemimiz yetişmiyor oraya. Kafamız bu dünyaya göre şekillenmiş.
Evet.
Bu dünyada her şey kesiliyor, bitiyor, tükeniyor. Öyle bir yer ki bir kere baştan bu dünyada bizi en çok yaralayan, üzen, bizi mahveden kesiklik yok. Kesiklik ne demek? Zevk kesilmiyor. Lezzet bitmiyor. Yekpare bir an. Ebediyen. Allah kadirdir, bunu yapar. Kesiklik yok. Dedim ya az önce, iftarda bile ilk lokmanın lezzetiyle son lokmanın lezzeti aynı mıdır? Hayır. Kesiyor, bırakmıyor. Bu dünya tatmanın yeri, doymanın yeri değil. Sadece tattırıyor, geri çekiyor.
Atma.